Sadece bilgi de yetmez. Şeytan aleyhillâne bilgiliydi ama Allah'ın düşmanlığını tercih etti. Bilmediğinden değil, kibrinden dolayı. Kabil, Habil'i öldürürken cehaletinden öldürmedi. Hasedinden dolayı öldürdü. Yahudiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi inkar ederken cehaletlerinden dolayı inkar etmediler. يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاءَهُمْ. Onlar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğunu, kendi öz çocuklarını bildikleri gibi vasıflarıyla Tevrat'ta, İncil'de ben bildirmiştim, biliyorlardı. Niçin tabi olmadılar? Haseden min inde enfusihim. Hasetlerinden dolayı. Kendilerini beğendiler, başkalarını beğenmediler. O bu işe layık değil dediler ya. Hocam bilmiyorlar mı? Belam ilmi bağura. İlmi dillere destan. Bile bile Musa Aleyhisselam'ın karşısına çıktı. Merkebe onu uyarıyor ya. Nereye gidiyorsun diyor ya. Sen peygamberin karşısına ya. Ona beddua, sen ne yapıyorsun diyor. Arkadaşlar Allah kalp gözümüzü kör etmesin.